Ee, ben namaz kılarken ikinci, üçüncü ve dördüncü rekatlarda Elham suresinden sonra e, İhlas suresi de okuyorum ya da herhangi bir Kul suresi okuyorum. Bunun bir sakıncası var mıdır acaba?
Yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Reklamlardan önce soruldu bu soru. Hocam buyurun.
Efendim farz namazların üçüncü ve dördüncü rekatlarında Fatiha'dan sonra herhangi bir ayet, sure okumayız. E, okursak ne olur? E, okursak namazına zarar vermez. Hatta Hanefilere göre sehiv secdesi de gerekmez.
Hmm.
Aslında okum, okuma yeri değildir. Ama okursak e, diyor ki ben İhlas ve başka sureler okuyorum. Okuduğu surelerde de tabii Kur'an-ı Kerim'deki sırayı gözetiyor olması gerekir. Aslında okunmaz hmm. ama okunursa namaza zarar vermez, sehiv secdesi de gerekmez.
Gerekmez. Teşekkür ediyoruz hocam. Bir video sorumuz daha var, görelim.
Hocam size bir sorum olacaktı. Bu implant yaptırılıyor ya dişlere. O namaz oluyor mu? Abdest oluyor mu? Ve öldüğümüzde bu bize ne bileyim yani cenazemiz kılınıyor mu? Bu dişler doğru mu takılması? Onu sormak istedim. İkincisi de abdest aldığımız zaman su ziyan olmasın diye tasın üzerinde alıyorum ve tastaki suyu lavabolara kullanıyorum. Bu da doğru mu? Onu sormak istedim size. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Buyurun hocam.
Efendim dişlerimizi artık diş hekiminin vereceği karara göre dolgu mu yapılıyor, kaplama mı yapılıyor, implant mı yapılıyor? Bütün bunların namazımıza, abdestimize, guslümüze bir zararı yoktur. Bitti. Kesin hüküm bu.
Evet.
Demek ki abdestimize, guslümüze, namazımıza bir mahsuru söz konusu değildir.
Evet, diş tedavilerinde bunlar sakıncalı değil.
Değildir. Evet efendim.
Ee, diğer sorusu hocam, ikinci sorusu için ne söylersiniz?
İkinci,
Abdest alırken tasa su birikiyor. O suyu da lavaboda kullanıyorum demişti ya.
e, efendim o su lavaboda ne için kullanıyor bilemiyorum da ama e, te, temizdir, temizleyici değildir o su.
E, temizlik için falan kullanıyordur muhtemelen.
Mai müstamel diyoruz. Temizdir ama temizleyici değildir.
Peki, teşekkürler. Devam edelim. Bir video soru daha var.
Cumalar hocam, hayırlı yayınlar. Ee, benim annemin birçok mal varlığı var. Yalnız bir de biz de çocukları olarak durumumuz çok iyi değil. Anneme bunu dile getirdiğimiz zaman işte kardeşleri ve yeğenlerine veriyor. Diyor ki siz yiyene kadar kardeşlerim yesin.
Bunun vebali nedir hocam? Sizi de çok seyrediyor, çok dinliyor. Lütfen bunun açıklamasını yapar mısınız? Teşekkür ederim.
Siz yiyene kadar kardeşleriniz yesin diyor annem diyor. Mal varlığı için.
Yani sağlığında dilediği gibi tasarruf eder ama evlatlarını da böyle büsbütün mahrum bırakması bu doğru değildir. Yani ama mesele miras olsaydı en yakından başlayarak tabii evlat daha yakın oluyor. Rabbimiz bu konuda tilke hududullah. Bu Allah'ın çizdiği bir huduttur. Ve men yud'illâhe ve rasûlehu, kim Allah ve Resulüne uyarsa içinde ebedi kalacakları cennetlere girdirir. Ve men yasillâhe ve rasûleh, kim Allah ve Resulüne isyan eder, Allah'ın Resulü'nün çizdiği hududu aşarsa içinde hor ve hakir kılan bir azap olan cehenneme girdirilir. Nisa suresi on üç ve on dördüncü ayeti kerimeler. Ee, miras için bu ayetleri okudum yani. Demek ki Rabbimiz belirliyor. Yani ben kardeşlerime veririm. Niye ona vereceğim? Evladıma niye vereceğim? Kardeşlerime veririm. Böyle deme yetkim yok. Bu, bunu Rabbimiz belirliyor yani.
Evet.
Rabbimiz belirliyor ya. Hisseyi, sehmi Allah belirliyor.
Evet.
O yüzden ben keyfime göre belirleyemem. Ama sağlığımdayken hibe ediyorum, edebilirim ama evlatlara da büsbütün mahrum bırakmak doğru değildir.
Evet, çocuklarına, evlatlarına bunları söylemesi de doğru değil dinen.
Evet, tabii bu, bu da kırıcıdır yani.
Kırıcı hocam yani bu.
İşte bu sefer ne olur? Kırgınlık, dargınlık, kin, öfke meydana gelir.
Evet.
Evet efendim.
Peki. Yine bir video sorumuz var, görelim.
Selam aleyküm hocam. on üç senedir haca yazmışım benle eşim. on üç sene yazan da iki sene yazan da kura giriyor. Bu halaldır, haramdır. Benim hakkıma girmişler, girmemişler. Biz akşam oturuyoruz, benle eşim konuşuyoruz. Acaba bizim hakkımıza girmişler, girmemişler. Biz o vebali alıyoruz. Olur mu, olmaz.
Değerli kardeşimiz, yani bu işi yapan insanlar son derece hassasiyeti olan, akıllı insanlardır. Elbette düşünüyorlar ama düşünün bakın, Türkiye'den hacca kaç kişi gidecek? Diyelim ki doksan bin kişi gidecek. Müracaat ne kadar? İki buçuk milyon.
İki buçuk milyonun içinden doksan bin kişiyi seçeceksiniz. Nasıl seçelim? Nasıl seçelim? Kura ile seçelim. E, beyefendi diyor ki ben on üç yıl oldu, benimki çıkmıyor. İlk defa müracaat edeninki çıkıyor.
Evet.
O, o, olabilir, olabilir. Neden? Kendi on üç defa, bak on üç yıl bekliyor ama o kura sistemine girerken kaç, belki de yüz rakamıyla girdi. Yani e, yeni giren birle kendisi yüzle girdi. Yüze çıkmıyor, bire çıkıyor. Ve başka da bir çözüm yolu yoktur. Yani ben de hani Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bulunmuş bir insan olarak söylüyorum. Yani bunda bir adaletsizlik, bunda bir kul hakkı ihlali söz konusu değildir. Yapı, yapılabilecek en uygun yol budur. O yüzden bu işi yapanlara da gelin, hüsnü zan edelim. Niye ben on üç yıldır bekliyorum da, yani bilesiniz ki ne torpil, ne şu, ne bu asla söz konusu değildir. Ee, o, o yüzden demek ki onun nasibiymiş, onunki çıktı. Benimki de on dördüncü yılda çıktı gibi düşünmek lazım yani.
Evet. Müracaat çok olunca yöntem de böyle oluyor.
Evet. Başka yolu yok.
Başka yolu yok.
Başka yolu yok. Yani nasıl edelim? Bak şimdi beyefendiye verelim. Hadi buyur sen yap. Sen bir sistem getir. Ne yapacaksın? Yaşa göre mi ayarlayacaksın? Ne edeceksin? Nasıl bir çözüm bu? En selamet çözüm bu yoldur.
Evet. Buyurduğunuz gibi hocam iki milyon dört yüz yetmiş üç bin hocam.
Ya, ya. Yani de ki, ya, iki buçuk milyon, evet.
Genel toplam. iki buçuk milyon. iki buçuk milyon.
İki buçuk milyonun içinden e ben doksan dedim ya, doksan da değil, seksen beş, seksen beş bin, seksen beş bin kişiyi seçeceksiniz.
Evet. Evet. O kadar hacı adayı var.
Evet.
Kolay değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.